Bu sihir sayesinde kalbimin gerçek sahibinin kim olduğunu öğreneceğim. Güzel. Şimdi deneyelim. Sağ elimi kalbimin üstüne koyuyorum. Sonra şu sözleri tekrarlıyorum. Bueno, Parisi, Sivisi. Evet Ayşegül, bugün yaptığın sihirle kalbinin asıl büyük sahibi ortaya çıkacak. Çok merak ediyorum. Bakalım kim olacak? Selim?
Selim değil, Slim.
Berk? Seni görebiliyorlar mı?
Berk değil Burke. Ve evet görebiliyorlar.
Ne oluyor bunlara ya? Tabii ya, sihrin etkisi bu. Kalbimi kazanmaya çalışıyorlar. Benim için düello yapıyorlar.
Davran silahına Burke.
Bizde kalleşlik yok Slim. Önce sen davran.
Ya çocuklar durun, durun. Durun, durun. Bakın benim bir fikrim var. Basket sahasına kadar yarışalım ha? Ha? Sona kalan dona kalır. Olur mu?
Ne oluyor? Ne bu gürültü?
Eyvah! Müdür Dilaver Selim'le Berk'i böyle görürse yandık. Of!
Hah, Ayşegül ben de seni arıyordum.
Hocam merak etmeyin, durum tamamen kontrol altında. E, alt tarafı küçük bir gösteri. Yani önümüzdeki birkaç dakika içinde koridordan garip grup sesler duyarsanız sakın bakmayın. Çünkü o muhtemelen karnınızın gurultusudur.
Kızım ne alakası var? Konuyu değiştirme. Şimdi Melda halan aradı bak Selda halan partiye gelemiyormuş.
Ne?
Ne ya? Ama ben ne olduğunu biliyorum yavrum. Hiç ne deme sen bana. Ne değil? Biliyorum. Selda yan çiziyor. Çok iyi biliyorum. Ama gevşeme Dilaver, duygulanma yavrum. Böyle ikide bir de bak. Yeni felsefende taviz vermek yok. Yok. Allah'ım gene duygulandım. Nerede kumandam?
Ee, nerede bunlar ya? Ceren, ya Selim'i gördün mü?
Hı. Yo, Ayşegül iyi misin sen?
Yok, ben hiç iyi değilim.
Niye?
Çünkü kalbimi kazanmak isteyen iki tane erkek var.
Benim böyle bir derdim olsa zil takıp oynarım be.
Ayşegül'ü sana yar etmeyeceğim.
Ayşegül benimdir, benim olacak.
Ay! Hadi be!
Ayşegül benimdir, benim olacak.
Hadi!
Ya elli defa söyledim şu folklor takımına çayda çıra oynayın diye. Tutturdular kılıç kalkan kılıç kalkan.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne kuduruyorsunuz?
Dilaver.
Selda Hanım.
Aa, hanım mı olduk şimdi, aşk olsun.
Ödümü koparttınız. Hayallerimi yıktınız yetmezmiş gibi.
Aa, tamam, şimdi bırakalım geçmişi, önümüze bakalım. Mesela bugün birlikte gözetmenlik yapacağımız çocukların partisine.
Metin ol Dilaver. Salma kendini yavrum. Duyguların oynanmasına izin verme, verme. Unutma, yeni felsefende taviz vermek yok. Yok! Affedersiniz Selda Hanım. Kusura bakmayın. Ben gözetmenlik için ablanız Melda'ya söz verdim.
Ne? Hayır, hayır olamaz. Üç tacımı elimden aldığı yetmedi. Şimdi sana mı göz koydu o kötü kadın Melda? Yemezler Dilaver. Ben seni elimden kaçırmam, ona kaptırmam. Gerekirse söke söke alırım seni onun elinden. Melda bekle, geliyorum ifadeni almaya.
Oğlum Dilaver, eve gelen tüp gaz kaçırıyor diye yüz kere koklama lan. Bak, kafa yapıyor. Hayaller görüyorsun oğlum. En büyük aşkın Selda'nın yanında zannetti.